Başladı mı?
Evet.
He. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ee, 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 mangala oynuyoruz. İsmini unuttum da bir, bir an şey. Bu arada gecelikli olduğum için özür, özür dilerim. Ve bunu evimizde çekiyoruz. Kameramanımız da gecelikli ve o benim annem. Evet, dünyalar tatlısı. Bugün mangala Türk zeka ve strateji oyunu oynuyoruz.
Evet.
Evet. Çünkü gerçek ömür. Hadi.
İlk ben başlıyorum.
Evet. Hani sen konuşmayacaktın? Ee, sen kendin dediydin. Ee.
Sen bu tarafa doğru değil mi?
Ay. Her neyse. Boş ver. Ay. <laughs> Dur boş verme ya.
<laughs> Ne oldu?
Dur şuradan bir tane, dur bir saniye. Bu, bu oradan almıştım.
Buradan da al.
Ee, şunu da alıyorum.
Tamam sıra at.
Tamam, ben şuradan şöyle yapacağım. Tamam. Sonra neden iki, iki el oynadım bilmiyorsunuzdur bence. Çünkü son taşım oraya gelirse, evet.
Orada beş tanem var. Evet. Alıyorum.
Hayır, beşte değil, altıda.
Ha doğru, pardon.
Tamam. Bir tanesi buraya geliyor.
Tamam.
Ben dur, hangisi daha fazla? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İlla onun işi sayıyor musun?
altı, altı var burada. Bakayım. Tamam.
Of.
Tamam.
Çok sıkıntı.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
üç, dört, beş, altı.
Yeah!
Tamam, sıra bende. Oynayacağım taş gelecek.
Gözüküyor mu anne Ömür'ün oynadığı taş filan? Tekrar.
Hı hı.
Tekrar. Dur.
Her halükarda bunlardan birini alıyordun. Evet, en, en fazla olan taşımı kullanmayacağım.
En az olanı kullan.
En az olan şu. Yok.
Ee, bir daha oynayamıyorsun.
Sonra sonra şunu oynuyorum. Ay, iki tane düştü.
Hiç küfür edersen yapma.
Boşluk doldurdum. Bunu da alıyorum. Oyna. Tekrar, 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 tekrar. Tamam.
Ben de alırım.
Keşke şunu şuraya atsaydım, tekrar olsaydı. Şunu şuradan ikinci at.
Tamam hadi. Tekrar. Tekrar.
At.
Oyna. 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 Bir daha oyna. Bir daha oyna.
Biliyorum ben.
Dur. Hadi.
Hayır, bunların ikisini sen alırsan belli olur zaten.
Hayır.
Abi hayırdır de.
Onu da onu da ben alıyorum. Çünkü ilk bitiren benim.
Sen kazandın bence.
Evet, ben kazandım. Öyle, arkadaşlar video dışı önce de üç maç yaptık. İkisinde ben, birisinde Ömür kazandı.